Selam canlarım, videoya hoş geldiniz, umarım iyisinizdir. Coldplay ve B T S'in ortak çalışması My Universe ikinci haftasında Billboard listelerinde hala gücünü koruyor. on bir Ekim'de Billboard Coldplay ve B T S'in yeni işbirliği My Universe'ün en son yayımlanan Hot yüz listesinde on ikinci sırada yer aldığını resmen duyurdu. My Universe geçen hafta listeye bir numarada giriş yapmıştı. Ayrıca My Universe ikinci haftasını da Billboard'un dijital şarkı satışları listesinde bir numarada geçirdi ve B T S resmi olarak dijital şarkı listesinde en fazla zirvede yer alan sanatçı rekorunu kırdı. Bu hafta ile birlikte kırk beş hafta boyunca listenin zirvesinde yer almayı başardı. Şarkı aynı zamanda Hot Rock Alternative Songs ve Hot Alternative Songs listelerinde bir numarada yer aldı. My Universe bu hafta Billboard'un Streaming Songs listesinde otuz ikinci sırada, Global Singles iki yüz listesinde ise beş numarada yer aldı. Son olarak My Universe bu haftanın Billboard Global iki yüz listesinde beş numarada, Billboard Global A B D hariç listesinde ise üç numarada yer aldı. İkinci haber ise geçtiğimiz günlerde B T S'ten Suga Japon şarkıcı Haruomi Tosaka'nın yeni albümü için başlık şarkısının yapımcılığını üstlendiği duyurulmuştu. Japon şarkıcı on iki Ekim'de B T S'ten Suga tarafından üretilen You şarkısı için çarpıcı bir müzik video tanıtımını yayımladı. Yayımlanan müzik video tanıtımında Omey arkadan gelen kuş sesleriyle birlikte sahilde yatakta uzanıyor. Albüm You Producer B T S'ten Suga ve Starlight olmak üzere iki şarkıdan oluşuyor. Başlık şarkısı You B T S'ten Suga'nın yapımcılığını yaptığı ve Japon şarkıcının hayranlarına şükranlarını ifade eden sözlere sahip canlandırıcı bir pop şarkısı. Şarkı ve müzik video on dört Ekim saat on sekizde yayımlanacak. Daha önce yayımlanan tanıtım videosunda You şarkısının bir kısmı duyurulmuştu. Canlarım, diğer haber ise Güney Kore'nin önde gelen otomobil şirketi Hyundai Kore Hangul Günü'nü anmak için B T S ile büyüleyici kampanya videolarını yayımladı. Şimdi soracaksınız ki Güney Kore Hangul Günü nedir? Güney Kore Hangul Günü Kore alfabesi Hangul'un icadını ve ilanını anmak için bir kutlamadır. bin dört yüz kırk üçte Joseon'un dördüncü kralı Büyük Kral Sejong halkının okuryazarlığını geliştirmek için Kore Hangul alfabesini kurdu. Bu nedenle dokuz Ekim Kore Hangul Günü olarak biliniyor ve Güney Kore vatandaşları bin dokuz yüz yirmi sekizden beri bu günü anıyor. iki bin altı yılında itibaren Güney Kore Hangul Günü'nü Kore tatili olarak adlandırdı.
B T S iki bin on sekizden beri Güney Kore'nin önde gelen otomobil şirketi Hyundai'nin küresel marka elçisi oldu. Bu nedenle bu yıl Kore Hangul Günü'nü anma kampanyaları olarak Hyundai B T S'i içeren büyüleyici videolar ile farkındalık yarattı. Bu arada canlarım, bildiğiniz gibi bugün Jimin'in doğum günü. O her zaman her şeyin en iyisini hak ediyor. Ne kadar şanslı olduğumuzu bugün bir kere daha anladım çünkü bizi düşünen tatlı minik bir civcivimiz var. O iyi kalbiyle herkese yardım etmeyi beceriyor. Bu ise onun bence en güzel yeteneği. Onun doğum gününü bir kez daha tebrik ediyorum. Bay bay.